Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama bu köyü patlatacağız şimdi. Evet, çok garip. Hı-hı. Çakmak alalım hemen. Şöyle T N T atalım. T N T atalım. Tamam. Aldık. Bir de şuradan çakmak şuradaydı. Tamam arkadaşlar, biz ne Steve'iz bilmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi patlatmaya başlayacağız. Bu arada bir duvar mı ne var? Arkadaşlar niye? İnternet mi kötü lan? Ana şarj yok. Arkadaşlar iki dakikanızı alıyorum. Heh. Devam edin. Arkadaşlar artık çok güzel. Şimdi başlayalım. Ve zamanı durdurdum arkadaşlar. İstediğimiz kadar oyalanabiliyoruz. Şu an. Arkadaşlar devamını isterseniz bu köyü bitiremezsek devamını isterseniz çekebilirim. Şöyle yapalım. He. Arkadaşlar şöyle dolduralım. Şöyle. Hı. Çok iyi. Hı. Şimdi sıra şurada. Buradan başladık mı? Şöyle gideriz. Şöyle devam ederiz. Arkadaşlar bizim skinimiz bir değişiyor bir değişmiyor. Anlamadım ben. Allah bu ne? Benim balçığım nerede abi? Balçık gitti. Demin böyle ben aynı zamanı kilitlemiştim. Ben nasıl hareket edebilirim? Evet. <laughs> Şunu da kıralım mı? Şöyle. Döşeyeceğiz arkadaşlar. İçeride girelim bir bakalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Şöyle. Her yeri şöyle kapatalım. Ve kapıyı da kıralım. Evet. Şöyle. Kendi koyduk mudur? Ana. Yüklendi. Ee, arkadaşlar şimdi ilk evi patlatıyorum. Birazdan patlatacağım. Şöyle koyalım. Trentileri, trenti. Trende ti. Battı.
Şimdi evet. Oo. Hadi bakalım. Çok bir şey bekliyorum. Oo, nükleer bomba patlattık lan. Çok zevkli. Şu eve de bir koyalım bir şeyler. İşte. Nükleer bomba patlattık demin. İnekler hiç kusura bakmayın kendiniz. Şöyle suları da alalım da. Heh, möğleyin möğleyin biraz daha möğleyin. Hı, daha çok möğleyin kendiniz. U, i, u, i, a, u, i, a. Heh. Böyle. Yaptık arkadaşlar. Şimdi patlatıyorum. Böyle. Birleştirelim de T N T'lere. Oo, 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 oo. Yine nükleer bomba patladı. İki nükleer bomba patladı arkadaşlar. Şimdi şuraya da bir bakalım. Boş eşyaları da atalım. Şöyle. Heh. Attık. Şöyle yine patlatıyoruz. Arkadaşlar bu şeyin devamını isterseniz yaparım. Şöyle şuradan da geçirelim bir de. Şey olmasın yani. Böyle taş bloklarından da bu toprak. Böyle bura niye var abi? Vallahi patlatıyor da. Böyle yer yapmışlar var. Yani şöyle bakalım iyicene. Ve arkadaşlar bu video böyle e, siz eğlenin diye yani yanlış anlamayın. Böyle rahatlatıcı video olsun diye yaptım. Öyle. Yani kötü bir niyetim yok bu videoyu yaparken. Ee, şöyle patlatalım. Patlat. Hı? Arkadaşlar tipime bakın. <laughs> Allah'ım bu ne? O nükleer bombalar. Bura patlamadı. Acil durum. Bura patlar lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi patla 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 ye. Arkadaşlar bayağı bir patlattık. Buraları da böyle yapıyoruz şu an. Evet. Uy. Lan. <laughs> Anam. Oy. Oy.
Tamam. Son geçemedik. Şimdi. Anam. Anam deyip duruyorum. Böyle kapatalım. He. Hadi. Ateşe verdim. Buraları da ateşe verelim. Böyle yansın, ben de şuradan T N T'leri koymaya başlayayım. Arkadaşlar köy yok oldu da. Son bir yer kaldı şöyle. Şuralarda. Böyle halledeceğiz arkadaşlar. Böyle halledeceğiz. Burayı niye böyle? Benden korunmak için yapmış. Ama benim amacım köyü patlatmak. Arkadaşlar böyle canlı yayınlar oluyor ya. Ama ben canlı yayın yapmıyorum kardeşim. Ya. Oha abi be, şu işte. Böyle şuraya da bağlayalım da şöyle şöyle. Bağlayalım da arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Oo. Oo. Arkadaşlar blok kalmayana kadar köyde patlatacağız. Tamam. Oo. Patlamayan T N T ne? Diyormuş. Şunu da patlatalım arkadaşlar. Patlasın orada güzel güzel. Ben de şu son kalan evi bir ateşe verelim ilk önce arkadaşlar. Şöyle cayır cayır yansın bura. Tamam. Ateşe verdik. İçine de çok güzel bir T N T döşeme yapıyoruz. Ve nükleer bomba patlıyor. Onun vallahi patlıyor. Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Huu. Ha, şöyle patladı. Arkadaşlar bayağı patlattık. Şu arsayı da patlatalım, tamam yani. Oha yani. Oo. Hadi hadi. Oo. Çok büyük patlama oluyor şu an. Samanları da patlatalım bari. İşimizi yarım bırakmayı sevmeyiz. Değil mi? İ, i, u, i, Vallahi kendimi cani gibi hissediyorum şu anda. Ama arkadaşlar oyundayız. Ve şuralarda. Ah. Ah. Şöyle arkadaşlar bizlere patlatsın buralar. Ee, şuralara koyalım da şuraya atom bombası gibi yer açalım. Arkadaşlar. O. Ve arkadaşlar desteğinize çok ihtiyacım var şu an. Yeni yeni başladık minecraft videolarına. Bir de arkadaşlar şu Minecraft'ta ne olmuş ya? Valla oyun çok güzelleşmiş. Bir bana mı öyle geliyor? E, su yerlerini de kapatalım. Böyle canlı yayınlar oluyor ya. Onlara benzetiyorum şu an. Böyle bir de U, I, U, I, A falan. Müzik gönderiyorlar arkadan. Çok garip. Burayla şurayı bağlamak istiyorum. O yüzden T N T'leri patlatmaya başladım. Böyle şuralara. A, O, O nükleer bomba patladı. O bir nükleer daha patlıyor. Ve arayı da. Oo. Çok fena, çok fena. Arkadaşlar bu nedir? Oha, iki sidek toprağımız olmuş. Daha bir sürü şey var da burada. Videonun kaç dakika olduğuna hemen gelip bakıyorum şu anda. Hmm. Arkadaşlar bol bol süremiz var şimdi. Gidelim. De gitmeyelim ya. Ben burayı patlatmaya devam etmek istiyorum. Arkadaşlar köyden bir parça kalmış. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. <laughs> Çok zevk alıyorum şu anda nedense. Ağacı da yapalım da. Arkadaşlar normalde böyle şeyler yapmayın. Gerçek hayatta böyle şeyler yapmayın.
Vallahi siz de T N T'lerle geberip gidersiniz. Ve başkaları için de söylüyorum. Şöyle şuraya da koyalım da işimizi zorlaştırmayalım değil mi arkadaş? Yani. Aa, aa, oo. Çok sıkıntılı. Şu tepeyi patlatmam lazım. Çok çirkin gözükmüyor. Çok güzel gözüküyor ama benim için doğa içim iş, işim doğayı bozmak hem de işçi. Niye konuşamıyorum? Arkadaşlar konuşamıyorum. Her like bana bir konuşma dermiş. <laughs> Arkadaşlar bunlara inanmayın. Böyle anam demir buldum. Vallahi hayatta kalma oynasam bu kadar şanslı olmam. Bu kadar şanslı olmam. Şey, zor mod hardcore oynasam bu kadar şanslı olmam. Oh şöyle. On. Kırdım. Şöyle koyalım. Bura mayınla dolu kardeşim. Uzak durunuz lütfen. Uzak durmazsanız geberip gidersiniz. Değil mi arkadaşlar? <clears throat> Büyük. Arkadaşlar bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Devamlı gelsin diye. Böyle patlatma videolarım mesela. Çünkü ben çok eğleniyorum. Siz eğleniyor musunuz, eğlenmiyor musunuz bilmiyorum ama yani bence çok eğlenceli bir şey. Böyle de patlatalım arkadaşlar. Böyle her yere içinden geçtik. Vallahi içinden geçtik. Var ya, çok cani hissediyorum kendimi ya. Köy kalmadı ki arkadaşlar. Köy diye bir şey yok şu anda. Biz kayaları patlatıyoruz. Şu anda. Aa, köyden eser. Köyden eser kalmış. Hayır, öyle bir şey izin vermem. Köyden eser kalmamalı arkadaşlar. Böyle bir şey izin vermem de. Yüzme sesine bakalım. Yüzeceğim biraz. Şöyle çıkayım da. Yüzeyim biraz. İçmadan çıkayım da. Şöyle girelim. Evet. Evet. Çok iyi. Ve arkadaşlar yaz tatili nasıl geçiyor? Yaz tatiline girdik. Şurayı da patlatsam mı lan? Hadi koyayım geç tane. Hadi görüşürüz. Hmm.
Yaz tatiline geçtik arkadaşlar. Da o zaman video, bu videomuzun sonuna gerek arkadaşlar. Bari. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Sağ soldan çıkan videoları tıklamayı. Ben niye göz kapıyorum lan? Sağ soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ve bye bye. Woo. Niye göz kapıyorum?